Ey ulu Rabbimiz! Katından bir rahmet ver bize ve senin yolundaki davamızda doğruluk ve muvaffakiyet ihsan eyle bize. Ya Rabbi, genişlet göğsümüzü, kolaylaştır işimizi, çözüver şu dilimizin bağını, ta ki anlasınlar sözümüzü. Ya Rabbi, ilmimizi arttır, tek başımıza bırakma, şüphesiz bütün varislerin en iyisi sensin Allah'ım. Bizi güvenli ve kutlu bir yere indir. Çünkü sen konuklayanların en iyisi ve en mükemmelisin. Bizi yalancı saymalarına karşı bize yardım eyle. Bizi zalimler güruhu içine bırakma. Şeytanların vesveselerinden, onların yanımıza sokulmalarından sana sığınırız. İnandık ya Rabbena, affet günahlarımızı, merhamet et bize. Çünkü sen merhamet edenlerin en iyisi ve en hayırlısısın. Ya Rabbi, sen bize mağfiret buyur. Sen bize merhamet et. Zira merhamet edenlerin en hayırlısı sensin. Ey ulu Rabbimiz, cehennem azabını bizden uzaklaştır. Zira onun azabı tahammülü çok zor ve bitip tükenme bilmeyen bir azaptır. Ne kötü bir varış yeri, ne fena bir yerleşim yeridir orası. Ey keremi bol olan Rabbimiz, bize gözümüzün, gönlümüzün süruru olan temiz eşler ve nesiller ihsan eyle. Bizi müttakilere önder eyle. Bize hikmet ver ve bizi hayırlı kulların arasına dahil eyle. Bizi nefsimize öyle hakim kıl ki, gerek bize gerek ebeveynlerimize ihsan ettiğin nimetlere şükredebilelim. Senin razı edecek güzel ve makbul işler yapabilelim. Bir de lütfedip bizi hayırlı kulların arasına dahil eyle. Biz kendimize yazık ettik, affeyle bizi. Senin rahmetin ve ilmin her şeyi kuşatmıştır. Tövbe edenleri ve senin yoluna tabi olanları affet ve onları cehennem azabından koru. Ey bizim ulu Rabbimiz! Sen onları ve onlarla birlikte babalarından, eşlerinden, nesillerinden iyi kimseleri kendilerine vaat ettiğin cennetine yerleştir. Muhakkak ki sen aziz ve hakimsin. Üstün kudret, tam hüküm ve hikmet sahibi sensin Allah'ım.
Ey ulu Rabbimiz, bizden azabı kaldır. Çünkü sana iman ediyoruz. Gerek bize, gerek ana babamıza lütfettiğin nimetlere şükür yoluna sevk et bizi. Senin razı olacağın makbul ve güzel işler yapmayı tercih buyur. Ve bana salih nesiller nasip eyle. Senin kapına döndüm, sana teslim oldum. Bizi koruyacak ve bize yardım edecek de ancak sensin Allah'ım. Amin.